Küçük Yıldız. Bir zamanlar gökyüzünde yaşayan küçük bir yıldız varmış. Bu yıldız diğer yıldızlardan biraz farklıymış. Her gece dünyaya bakıp ışığıyla herkesi mutlu etmek istermiş. Ama kendini küçük, ışığını zayıf bulurmuş. Bir gün küçük bir çocuk yıldızın ışığını fark etmiş ve ona seslenmiş. "Merhaba küçük yıldız, senin ışığın kalbimi ısıtıyor," demiş. Çocuğun bu sözleri küçük yıldıza cesaret vermiş ve daha da parlamış. Geceler geçtikçe küçük yıldız kendini daha güçlü ve daha değerli hisseder olmuş. Artık tüm dünyaya umut ve mutluluk dolu bir ışık saçıyormuş. Ve anlamış ki küçük bile olsa her parıldama dünyayı güzelleştirirmiş.